Memeli adamlar, memeli adamlar, memeli adamlar, memeli. Büyük Memeliler Partisi seçim çalışmalarına yıldırım gibi başladı. Şerefsiz Tayfun bir daha mı geleceğiz dünyaya dercesine para saçarak köy köy bucak bucak dolaşıp meme gösterisi yaptı. Her mitinginde tarifi mümkün olmayan bir destekle karşılaştı. Halk Tayfun'u bağrına basmıştı. Gittiği her yerde büyük bir ilgi görüyordu. Genci, yaşlısı, 7'den 70'e herkes Tayfun'un memelerini görmek için dağ tepe demeden yollara düşüyordu. Küçük memeli erkekler kurtar bizi başkanım diye bağırıyorlardı. Gittiği yerlerde seçim arabasından konuşmalar yapıyor, halka benim memelerimden dağıtıyordu. İlacı içen ertesi gün gururla memelerini internete koyuyordu. Gördüğüm kadarıyla ilacın kalitesi gitgide düşüyordu. Boyut ve dolgunluk hepsinde aynıydı ama bazı biçimsel bozukluklar vardı. Neredeyse memelerimin ulaşmadığı hiçbir vilayet kalmamıştı. Herkes kabul etmiyordu fakat ilacı kullananların bir anda işleri açılıyor, talihleri dönüyordu. Memelerim benden başka herkesin işine yarıyordu. Elim kolum bağlı bir şekilde oturmak sinirlerimi bozuyordu. Televizyon kanallarının arasında hunharca dolaşıyordum. Gözüm küçük bir kanaldaki bir habere takıldı. Bir hastanenin acil servisine kaldırılan onlarca insandan bahsediyorlardı. Memelerinden kan geliyordu. Hepsi acıyla kıvranıyordu. Muhabir, Tayfun'un mitinginde dağıtılan yemekten dolayı zehirlenmiş olabileceklerini söylüyordu. Bir anda haber kesildi. Başka kanallara baktım. İnternette arattım ama bulamadım. Şükran'ı aradım. Ama son locasının bir planı olup olmadığını sordum. Seçimleri yakından takip ediyoruz dedi. Belki de olayı derinlemesine araştırıyorlardı ama bana bahsetmiyorlardı. Memeli de olsam sonuçta ben de bir erkektim. Gördüğüm haberden bahsettim. Çok sevindi. Bir anda üzerindeki ölü toprağını atmış ve heyecanla sorular sormaya başlamıştı. Aradığımız ipucunu burada bulabiliriz. Bunu araştırmalıyız dedi. İnsanların memesinden kan gelmesine seviniyor da olsa onu sevmekten kendimi alıkoyamıyordum. Yarım saat sonra bilimci, Şükran ve ben yoldaydık. Bilimcinin olayla ilgili bir teorisi vardı. Benim mememi kopyaladığı ilacı yemeklere karıştırmış olabilirlerdi. İlacın yapısının yağda çözündüğünden bahsetti. Bu kısımlarda Şükran'la ikisi konuştular. Ben etrafı izledim. Kırşehir'e gidiyorduk. Bilimciyi almasaydık daha güzel bir yolculuk olabilirdi. Fakat o zaman da ne olup bittiğini anlayamazdık. Zaten baş başa kaldığımızda da bir şey olduğu yoktu. Yol uzundu. Bilimci horlaya horlaya uyumuştu. Hastaneye geldiğimizde kimliği belirsiz güvenlik görevlileri içeri girmemize izin vermedi. Elimizdeki ipucunu kaçırmak üzereydik. İçeri girmezsek bütün izleri silebilirlerdi. Güvenlik görevlilerine siz benim kim olduğumu biliyor musunuz diye çıkıştım. Adamlar oralı olmadılar. Sonra gömleğimin önünü açtım ve memelerimi gösterdim. Şükran ne yapıyor ya bu salak der gibi yüzüme baktı. Memelerimin güzelliğinin şu an işe yaramayacağını düşünüyordu ama yanılıyordu. Güvenlikler hemen kapıyı açıverdiler. Partiden olduğunuzu neden söylemediniz efendim deyip özür dilediler. Şükran şok olmuştu. Biraz da etkilenmişti sanırım. Dolgun dudaklarının ufacık bir gülümsemeyle kıvrıldığını görebiliyordum. İçeri girdiğimizde krallar gibi karşılandık. Bilimci rahatsızlık geçiren insanlardan kan örnekleri aldı. Hastaneyi bir an önce terk etmeliydik. Her an partiden birileri gelebilirdi. Bilimciye insanları tedavi edip edemeyeceğini sordum. Burada yapamam dedi. Laboratuvara dönmemiz gerekiyordu. Yol boyunca horlaya horlaya uyudu. Şükran'ın benimle konuşmaya çalıştığını fark etmiştim. Buzları eritmeye çalışıyordu. Hafiften dirseğiyle koluma vurdu. Canım acımıştı ama çaktırmadım. Memelerin dedi. Gerçekten güzeller. Herkese yayılmasına takılma. Sonuçta gerçek olanlar sende.
Bir süre acaba öpüşür müyüz diye bekledim ama hiç oralı olmadı. Olsundu. Bu bile büyük bir gelişmeydi. Seninkiler mi güzel benimkiler mi diye sordum. Dirseğini bu sefer göğsüme indirdi. Yol boyunca öksürdüm. Kafamı çevirdiğim her yerde Tayfun'un seçim posterleri asılıydı. Büyük Memeliler Partisi bütün dünyada gümbür gümbür seçime hazırlanıyordu. Böylesine gerçeküstü bir seçimle tarihin hiçbir aşamasında karşılaşılmamıştı. Biz ne şanssız bir nesiliz ya dedim. Şükran mal mısın sen der gibi yüzüme baktı. Sonra bir kere de ağzıyla tekrarladı. Mal mısın sen? Birinci Dünya Savaşı'nı yaşayan nesile ne oluyor dedi. İkinci Dünya Savaşı'nın acısını bütün dünya çekti dedi. Allah'tan bilimcinin laboratuvarına varmıştık da iyice sinirlenmeden bu muhabbeti bitirdik. Bayağı puan toplamıştım ama salak salak konuştuğum için hepsi unutulup gidebilirdi. Ertesi gün laboratuvarda buluştuk. Bilimci insanların kanında meme ilacının izlerine rastladığını söyledi. Fakat değiştirmeye çalışmışlar dedi. Teorisine göre insanları memelerine göre rütbelendirebilecekleri bir ilacın peşindeydiler. Fakat yağ ile temas eden ilaç ters tepiyordu. Beceremediler diye düşünüp sevinmiştik. Fakat şerefsizler istemeden de olsa becermişlerdi. Tüm dünyadaki istihbarat örgütlerinden seçimlere katılan adayların ve seçmenlerin bu tip saldırılara maruz kaldığına yönelik haberler geliyordu. Seçimlere şimdiden gölge düşmüştü. Fakat hiçbir medyada habere rastlanamıyordu. Beni acilen Amazon locasına çağırdılar. Müdüre hanım anket sonuçlarının büyük memelilerin birçok yerde başarıya ulaşacağını gösterdiğini söyledi. Garip bir şekilde her yeri ele geçirmişlerdi. Televizyonlarda, gazetelerde, bütün sosyal medyada zafer ve barış havası vardı. Komedi siteleri dünyanın birleşmesiyle ilgili capsler yayınlıyordu. Anlaşılan 9gag bile bunlar için çalışıyordu. DiCaprio'ya Oscar kazandırdıkları gibi Büyük Memeliler Partisi'ne seçimleri kazandırmaya uğraşıyorlardı. Nasıl oldu anlamadık ama bir anda yeni bir hızlı ve öfkeli filmi çıktı. Vin Diesel de benim memelerimden vardı. Sonra tüm ekip aynı memelerle donatıldı. Memelerim bir virüs gibi tüm dünyaya yayılıyordu. Duyduğuma göre hastanede tam bir ajan gibi davranmışsın dedi müdür hanım. Çok da önemli bir şey değil dedim. Mütevaziliğin sırası değil, olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Yeni normale hepimiz adapte olmalıyız dedi. Buna 1000 yıldan fazla süredir yapısını korumayı başaran Amazon locası da dahil dedi. Haklısınız dedim. O yüzden dedi senin aramıza katılmana karar verdik. Tabii ayrı bir bölümde çalışacaksın. Şükran'la beraber dedi. Hemen kabul ettim. Şükran gülümseyerek bana bakıyordu. Sanki benimle gurur duyuyor gibiydi. Müdür hanıma çaktırmadan küçük bir öpücük attım. Hemen sinirlendi. Müdür hanım aramızda bir şeyler olduğunu anlamış gibi soru soran gözlerle ikimizi de süzmeye başladı. Sonra bana bir kart uzattı. Büyük Memeliler Partisi üye kimliğiydi bu. Seni partiye üye yaptık dedi. Başkasına güvenemezdik. Çünkü meme ilacının takip edilebilir olduğunu düşünüyoruz. Başka birinin buraya geldiğini anlayabilirler ama seni kimse takip edemez. Bu arada bilimci de bizimle çalışacak dedi. Al işte. Ben bu Şükran'la bir türlü baş başa kalamayacaktım. Seçim günü sabahtan parti binasına gittim. Herkes harıl harıl çalışıyordu. Başlarda beni yadırgar gibi oldularsa da yoğunluktan dolayı unuttular. Kısa sürede kendime yapacak bir iş buldum ve dikkat çekmeden ortalıkta dolaşmaya başladım. Tek arzum şerefsiz Tayfun'la karşılaşmamaktı. Fakat olmadı. Göt adam karşımda bitiverdi. Seni aramızda görmekten çok memnun oldum Necmi dedi. İçimden cevap vermek dahi gelmiyordu. Fakat vermek zorundaydım. Ama şerefsiz Tayfun beni konuşturmadı. Partimizin gelişmesinde emeğin çok büyük. İyi yerlere geldiğini görmek bizi mutlu eder dedi. Yanındaki adamlarına benimle ilgili talimat verdi. Adam gelip yakama bir rozet taktı. Rozeti görenler bana selam vermeye başladılar. Bir anda havaya girmiştim. Aradığım fırsat ayağıma gelmişti.
Partide hızla yükseldiğimi duysa Şükran kim bilir ne kadar sevinirdi. Sessizce içeride dolaşmaya başladım. Bir an gözüme bir hırka ilişti. Sütçü babaydı bu. Şerefsiz herif meşhur olunca hemen siyasete atılmış. Yüzündeki nur bile sönmüştü. Hemen hemen eski haline dönmüştü. "O Necmiciğim, seni buralarda görmek büyük şeref" dedi. Ve pis pis sırıtarak ekledi. "Zamanında memelerini bana göstermemiştin ama bak artık ben her gün izliyorum." Hemen sonra da ceketimdeki rozeti fark etti. Şok olmuştu. "Affedersiniz Necmi Bey" dedi. Hadsizlik etmek istememiştim. Birlikte biraz yürüdük. Bana partinin genel yapısından bahsetti. Üst yönetimin tamamı iş adamlarından oluşuyordu. Adeta bir şirket gibi disiplinli çalışıyorlardı ve tüm emirler yurt dışından geliyordu. Sütçü Baba'yı ekip binanın içinde dolaşmaya çıktım. Bunu da sanki teftişteymişçesine yapıyordum. Tüm kapılar önümde açılıyordu. Katlardan birinin stüdyo olduğunu fark ettim. Adeta bir televizyon kanalı gibiydi. Ekranlarda seçim sonuçları yazıyordu. Bir prova yapıldığı açıktı. Sırasıyla tüm iller büyük memelere kavuşuyordu. Gerçekten de kabus gibiydi. Harala gürele içinde geçen günün ardından tüm dünyada sandıklar kapanmış, sonuçlar birer birer açıklanmaya başlamıştı. BMP seçimleri tüm dünyada önde götürüyordu. Putin yeniliyordu. Merkel yeniliyordu. Kanadalı Justin kazanıyordu. Çünkü BMP'ye geçmişti. Trump'a neredeyse kimse oy vermemişti. Gerçekten de yepyeni bir dünya bizi bekliyordu. Gecenin sonunda Tayfun halka seslenmeye hazırlanıyordu. Üstelik stüdyoda gördüğüm sonuçlar birebir doğru çıkmıştı. İnanamıyordum. BMP tüm dünyada iktidarı ele geçirmişti. Putin BMP'ye geçtiğini ve devlet başkanlığı görevini gururla yürüteceğini açıkladı. Gerçekten de bu tarz bir durum dünya üzerinde yaşamış hiçbir neslin başına gelmemişti. Dünya barışının ardından sıra dünya birliğindeydi. Artık dünya memeleriyle büyüktü.
Memeli adamlar, memeli adamlar, memeli adamlar, memeli.